Merhaba arkadaşlar, ben Enes Bilgiç, Selçuk Üniversitesi Reklamcılık Bölümü öğrencisiyim. Bugün burada tarih ve kültür sevenleri büyüleyici bir serüvene çıkartmak için buradayım. Türkiye'nin ve Orta Doğu'nun kalbindeki tarih ve kültür merkezi olan Midyat'ı keşfedeceğiz. Binlerce yıldır var olan bu topraklar Mezopotamya'nın kalbinde bulunması nedeniyle çeşitli medeniyetlere ev sahipliği yapmıştır. Süryanilerin uzun yıllar boyunca burada yaşaması şehre benzersiz bir kültürel zenginlik katmıştır. İlk olarak efsanevi Süryani mimarisinden bahsedeyim. Midyat'ın eski tarihi evleri geleneksel Süryani mimarisinin özgün ve etkileyici bir temsilidir. Taş işçiliği ve yöresel malzemelerin ustaca kullanımı bu evleri sadece serin tutmakla kalmaz, aynı zamanda onlara estetik bir zarafet katar. Her sokak, her köşe geçmişin hikayelerini anlatan birer eserdir. Mor Barsebo Kilisesi Midyat'ın kalbinde yükselen ve 6. yüzyılda inşa edilen muazzam bir dini yapıdır. Taş işçiliği ve geleneksel Süryani mimarisi bu kiliseyi ziyaret edenleri geçmişin derinliklerine götürür. Mor Hobil, Mor Abraham Manastırı, M.Ö. 5. yüzyılda kurulan Midyat'ın tarihine damgasını vurmuş bir hazinedir. İki kilise, Süryani mezarlığı ve Meryem Ana kübbesiyle donatılmıştır. Bu manastır tarihiyle ve atmosferiyle sizi büyüler. Bir diğeri de Mor Gabriel Manastırı'dır. Midyat'ın göz kamaştırıcı hazinelerinden biridir ve milattan sonra 397 yılında kurulmuştur. Süryani Hristiyanların kutsal ve kültürel bir merkezi olarak kabul edilen bu manastır muazzam taş işçiliği ve mimarisiyle adeta bir sanat eseridir. Midyat sadece taşların değil, tarih ve kültürün de konuşulduğu bir şehirdir. Burada dolaşmak, geçmişin izlerini sürmek ve eşsiz atmosferin tadını çıkartmak unutulmaz bir deneyim olacaktır. Midyat'ın sıcaklığı ve tarihi zenginliği sizleri bekliyor. Umarım bu video sizlere Midyat'ın gizemli dünyasından bir davet niteliğinde olur. Tarih ve kültür sevenler için Midyat eşsiz bir tecrübedir.